Herkese merhabalar. Bu projede yakadan başlamalı, nasıl başlayacağınızı şişle, sayıları nasıl belirleyeceğinizi anlattığım bir kazak çalışması yaptım. Şiş isteği geliyordu çünkü. O yüzden elimde kalan iplerim vardı. Onları da değerlendirdim. Nasıl başlıyoruz? Nasıl hesaplıyorum anlatacağım. Sonra da kazağımıza başlayacağız. Hadi gelin başlayalım. Tığ ile yaptığımız bu şablonu, yakadan başlamalı yerleştirme şablonunu şimdi şiş ile yapacağız. Ee, aynı mantığı ilmek içinde, ilmek sayıları içinde yapıyorum. Şöyle dört numaraya uygun e, orta kalınlıkta bir ipim var. Onunla başlayacağım. seksen tane zincire ihtiyacım var. Ne yapıyoruz? Dağılım yapmak için sekseni ikiye bölüyoruz. kırk. Sonra yine sekseni beşe bölüyoruz. sekseni beşe böldüğümüz zaman kolların bize sayısını veriyor. Ön ve arka sayısını elde etmek için de ikiye böldüğümüz sayıyı beşe böldüğümüz sayıdan çıkartıyoruz. kırktan on altıyı çıkardığımda yirmi dört elde ediyorum. Bunlar benim ön ve arkam. on altıda kollarım olacak. Burada seksen tane yerleşim ilmeği var. Artı sekiz diyorum. Artı sekiz de benim buradaki arttırma noktalarımın aralarında gidecek olan bölümler. Ben burada sekiz tane, bunu daha da fazlalaştırabilirsiniz. üç yapabilirsiniz, dört yapabilirsiniz. Şuradaki şeritleri, arttırma noktalarının şeritlerini. Biz onların nereden arttırmasını yapacağız? Yanlarından arttırmasını yapacağız. Bu aradaki iki ilmek hep gidecek. Yanlarından arttıracağız. Burayı o yüzden üç yapabilirsiniz, dört yapabilirsiniz. Ana sayınıza ilave araya koyacağınız grubun sayısı. Ben iki tane koyuyorum. iki tane ilmek. sekiz taneye ihtiyacım var. Yani seksen sekiz tane ilmek atacağım şimdi şişime ve e, önce lastik yapacağım. Belirli bir süre ne kadar istiyorsanız. Lastikten sonra da e, işaretleyicilerimizi takarak yerleşime başlayacağız.
seksen tane, seksen sekiz tane ilmeğimi çekiyorum, geliyorum. Evet. seksen sekiz tane. Şuradan başlayarak kontrol edin. Yönlerine dikkat edin. Birleştireceğim şimdi. iki ters iki yüz yapacağım. iki ters iki yüz yapıyorum. Şimdi lastiğimi yapayım ben. Aslında yerleştirmeye başlayalım. Böyle döne döne iki ters iki yüz lastik lastiğimi yaptım. Şimdi arttırmalara başlıyoruz. Şimdi arttırmalara ben şu kol kısmından başlayacağım. Kolun burasından ön ya da arka burası. Koldan başlıyorum. İlk arttırmamı yapıyorum. Aparatımı takıyorum. İki tane düzümü örüyorum. Aparatımı takıyorum. Yine arttırıyorum ve sonra buradaki on altıyı örüyorum. Daha sonra yine arttırmamı yapıyorum. İki tane ilmeğimi örüyorum. Aparatımı takıyorum. Arttırmamı yapıyorum. Başlıyorum. Gizli arttırma yapacağım. Yani eğer ajur arttırması isterseniz şu şekilde arttırıp sonra bu arttırdığınızı öreceksiniz. Ben ama gizli arttırma yapacağım. Şimdi ilk arttırmamı yaptım. Aparatımı taktım. İki tane düzümü ördüm. Aradaki düzümü. İki tane aradaki düzümü ördüm. Şunu. Aparatımı taktım ve yine arttırdım. Bir tane. Dediğim gibi ajurda arttırabilirsiniz. Şimdi on altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane düzümü ördüm. on altı tane düzümü ördüm. Bir tane arttırdım. Aparatımı taktım. Aradaki, aradaki iki tane düzümü örüyorum. Arttırma aralarımı hep bu düzler devam edecek. Arttırma bitene kadar. Aparatımı taktım. Arttırmamı yaptım.
Şimdi yirmi dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ne yapıyorum? Arttırmamı yaptım. Aparatımı taktım. İki tane düzümü örüyorum. Aparatımı taktım ve arttırmamı yaptım. Şimdi neredeyim? Buradayım. on altı tane kol için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on üç, on dört, on beş, on altı. Arttırmamı yaptım. Aradaki düzümü ördüm. Aparatımı taktım. Arttırmamı yaptım. Şimdi ne yapıyorum? yirmi dört tane. Buradaki yirmi dört tane önü yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi üç, yirmi dört. Bu benim arttırdığım biliyorsunuz ilk yerde. Şimdi bir sıra arttıracağız, bir sıra arttırmayacağız. Ee, bu sıra hiçbir şey yapmadan örüyorum bakın. Arttırdıklarımı örüyorum. Devam ediyorum. Bundan sonraki sıra yine arttıracağım. Bir sıra arttıracağız. Bir sıra bu arttırdığımızı öreceğiz. Bakın arttırdığımız bölüm zaten kendini belli ediyor. Şu arttırma yaptığım yer. Bu arttırma bölümüm. Onu ördüm. Aparatıma geçirdim. Aradaki düzümü ördüm. İki tane. Aparatımı geçirdim. Arttırma yaptığım yeri ördüm ve devam ediyorum. Aynı normal yaptığımız, misinasız yaptığımız işlem gibi. Bir sıra arttıracağız. Bir sıra arttırdığımızı örüp sonra yine arttıracağız.
Şimdi bir kere daha göstereceğim. Ben ilerledikçe e, aynı bu numarada daha uzun bir misinalı şişe geçeceğim. Şimdilik bununla idare ediyorum. Göstermesi de kolay oluyor zaten. Bakın arttırdığımı ördüm. Aparatımı geçirdim. Aradaki ikiyi örüyorum. Aparatımı geçirdim. Arttırdığımı ördüm. Devam ediyorum. Şimdi başa geleyim. Bir kere daha göstereyim. Sonra ben bir süre ilerleyeyim. Nasıl göründüğüne bakalım. Renk değiştireceğim. Renk değiştirmede bir daha görüşelim. Evet, şimdi geçen sıra arttırıp turu başlattığım bölüm. Şimdi bakın iki tane aparat arasındaki düzlerim. Aparattan önce şimdi yeniden bir tane arttırıyorum. Yeni tura başladım. Aradakini ördüm. Şu turuncu olan yeni başlama yeri. Geçirdim. Hemen bir tane daha arttırdım. Devam ediyorum. İki tane arttırma yapmış oldum şimdi. Şimdi bu mantıkla ben bir süre gideyim. Nasıl göründüğünü göstereyim size. Ajurlu yapıyorsanız arttırmanızı, yani şöyle dolayarak yapıyorsanız arttırmayı klasik. Onda zaten çok daha kolay dönüşler ve e, bir süre sonra aparata da ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama ben burada kapalı arttırma yapmak istedim. Bakın aparattan önce arttırmamı yaptım. Geçirdim. Aradaki düzümü ördüm. Geçirdim. Arttırmamı yaptım. Ve devam ediyorum. Ben şimdi bu sırayı arttıracağım. Bundan sonra şuraya geldiğimde arttırdıklarımı öreceğim. Sonra yeniden bir sıra arttıracağım. Bir sıra düz öreceğim. Şöyle biraz gideyim, bir görün nasıl görünüyor. Ee, sonradan yeni renge geçeceğim. Koyu olacak o. O yüzden bir süre böyle gideyim. İkinci renkte tekrardan görüşelim. Bakın yine başa geldim. Zaten arttırdığım belli oluyor. Görüyorsunuz. Arttırma noktası. Şimdi burayı düz örüyorum. Bu sıra arttırma yapmıyorum. Yeniden başa geldiğimde arttırma sıram olacak. Arttıracağım. Evet. Şöyle göstereyim.
Şu an böyle görünüyor. Şimdi yeni bir renge geçiyorum. Şuraya bağlayacağım şimdi. Ve yeni rengimle devam edeceğim. Şu sarımı aldım, şöyle alttan geçirdim. Bu arttırma yapmadığım sıram. Şöyle ipimi de sıkıştırdım ve devam ediyorum. Şöyle üç dört parmakta sanıyorum kahverengiden gideceğim. Diğer renkten. Sonra yeniden bakacağım. İpimin durumuna göre sarı ve kahverengi gidebilirim. Ve yeni rengimi de bu şekilde geçtim. Devam ediyorum. Sanıyorum gene şu kadar bir kahverengi yapmayı düşünüyorum. Belki daha az yaparım. Ona karar vereceğim. Ayırma noktasında kol beden görüşelim. Arttırmaya devam ediyorum. Şimdi şöyle geçişler yapıyorum. Şu an iki renkle gidiyorum. Belki etek ucuna başka bir renk kullanacağım. Beden ayrıldıktan sonra da neler yapacağım bakalım. Kol beden ayrımında tekrardan görüşelim. Şöyle bir ölçü vereyim. Şu yakanın altından veriyorum ölçümü. on yedi olmuş. Şöyle yirmide ben ayıracağım. Şu kolun çok birleşimin, yani şimdi bile ayırabilirim ama fazla bir araya koymak istemiyorum. İlmek sayısı fazlalaştırmak istemiyorum. Tabii artık şişime sığmadığı için eğer e, denemek isterseniz ya mevcut bir üzerinize oturan bir kazağınızdan ölçüm yapın Daha geniş bir isterseniz daha da uzatabilirsiniz. Ya da bunu e, ipe alıp şöyle büyükçe bir ipe alıp üzerinize deneyip de kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi bir iki sıra daha örüp ayıracağım. Arttırmaya devam ediyorum. Bu sırada birer birer. Şimdi arttırma sıramdayım. Bir iki sıra daha örüyorum ve kes şey yapıyorum. E, kol ve bedeni ayırıyorum. Aradaki iki tane ördüm. Geçirdim. Arttırmamı yaptım. Şimdi bu sırayı örüyorum. Arttırmamı, e, arttırma sırasını örüyorum düz olarak. Sonra ayırma sırasında tekrardan görüşelim. Benim için kol uzunluğu yeterli oldu. yirmi yirmi beş santim arası kol evi için uygun. Siz de ona karar verin. Ben yirmi santimde, yirmi santimde ben kapatacağım. Yani çok böyle bol kol olsun istemiyorum. Zaten vücuda oturan bir bluz yapıyoruz. Şimdi şunları çıkarayım. Şu iki tane olan bölümleri bedene bırakacağım. Sonra kola şuradan iki tane, buradan iki tane ilave yaparım. Şimdi bunu örüyorum. Ve burayı, bu bölümü ipe alıyorum. Şöyle. Bunu sonradan yeniden şişe geçirip bu bölümü kolu yapacağız. Bütün kolu böyle alacağım. Bağlayacağım. Çok da sıkmıyorum, görüyorsunuz. Şuradan geçiriyorum. Kalınca bir ip yapın. Çok ince bir ip olmasın. Geçirirken zor olur yoksa.
Şimdi geçireyim ben bunu. Şu ikiyi de gene bedene bırakacağım. Şu aradaki ilmeklerimin hepsini gösterdiğim gibi geçiriyorum. Sonradan bedene devam edeceğiz. Aynı şeyi bu kolda da yapacağız. Evet. Kolu geçirdim. Bakın gayet de güzel bir kol oldu. Dar bir kol olmadı yani. Şuradan kesiyorum ipi. Bunu burada bağlıyorum. Şimdilik bununla işim bitti. İpler kaçmasın. İpi biraz uzun tutmuşum. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Buradaki ikiyi de oraya bıraktım. Şimdi bedende büyütme yapmak isterseniz şuraya ilmek atabilirsiniz. Ben istemiyorum. Şöyle dar bir bluz istiyorum. Buraya isterseniz dört beş tane ilmek atın ve o şekilde devam edin. Tığ işinde gösterdiğim gibi size. Ben şimdi direkt birleştirdim. Şununla da işim bitti. Devam ediyorum. Diğer kola kadar devam ediyorum. Burada gösterdiğim işlemi orada da yapıyorum. Yine bir başlangıç göstereyim size. Evet. Şimdi bunu atıyorum. Yine buradaki iki olan ortadaki bölümü bedene verdim. Kolda denerim. Gerekiyorsa kollara ilave ederim. Şimdi ne yapıyorum? Biraz evvel gösterdiğim gibi burada da yeniden alıyorum tığımı ve şişime, şişimden ipe geçiriyorum. Ben böyle tek tek alıyorum. Toplu da alabilirsiniz sonradan geçirip. Benim böyle daha kolayıma gidiyor. Sıra başında bir kere daha göstereyim. Şuraya döneyim. Şu nasıl devam ettiğimi göstereyim. Ondan sonra beden bitince kolda tekrardan görüşeceğiz. Ben şimdi böyle almaya devam ediyorum. Evet, onu da geçirdim. Yine devam ediyorum.
Şimdi böyle döne döne ben bitireceğim. Benim başlangıcım neresiydi? Şurasıydı. Oraya bir tane işaretleyici takayım. Turlarımı belli etmek için. Orada kalsın. Artık ben döne döne gidiyorum. Koltuk altı bölümüne geldim. Bakın artık normal örüyorum. Biraz şöyle sıkıştırarak ördüm orayı. Artık ayrıldı. Evet. Bitiriyorum. Kolda görüşelim. Kolun birini bitirdim. Diğerine beraber başlayacağız. Şimdi ilmeklerimi yeniden şişe takacağım. Şu şekilde bütün ilmeklerimi önce geçiriyorum. Bedende yaptığım şişle yapacağım. Bakın böyle böyle teker teker geçiriyorum. İpteki, sonra ipi keseceğim, çıkartacağım. Geçireyim geleyim. Şimdi şu ipimi çıkartıyorum. İpimi çıkartıyorum. Bu tabii büyük olduğu için misinam şöyle çıkartarak yapacağım. Dediğim gibi dilerseniz burayı böyle alıp direkt devam edebilirsiniz. Şurada oluşan boşluğu da dikersiniz. Ben şuradan da şöyle ilmek çıkartıyorum. Bir tane de şöyle üstten çıkartıyorum. Şöyle çıkardım ilmeklerimi ve normal örmeye başlıyorum. Kolu da bu şekilde yapıyorum. Artık kolunuz ne kadarsa döne döne kolunuzu büyüteceksiniz.
Dilediğiniz yerde lastiğe geçeceksiniz. Ben lastiği, lastiğe geldiğimde göstereyim çünkü küçülttüm biraz. Orayı göstereyim. Şimdi ben döne döne gideceğim. Şöyle çıkartıyorum buradan bir kısmını. O şekilde yapıyorum. Eğer e, kısa misinalı şişiniz varsa çok daha rahat yaparsınız. Böyle böyle döne döne kolumu bitireceğim. Şu kol kısmında lastiğe geçerken şöyle yapıyorum. Bir tane ördüm. Diğerini kestim. İki ters iki yüz yapacağım. Bir tane ördüm. Diğerini keserek. Yani bir örüyorum. Bir tane kesiyorum. Bu şekilde küçülttüm. İki düz. İki ters. Bu şekilde de küçülttüm. Direkt böyle büyük de bırakarak, lastik kısmını geniş yaparak da bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. O da aklınızda bulunsun. Bir tersi ördüm. Diğer tersi kestim. İkisini yukarı çıkarttım. Diğerini bu şekilde kestim. Lastiklerimi de bitiriyorum. Finalde görüşelim. Bakın şöyle bir tane kaldığında e, tığı elime alıyorum ve şöyle kaydırarak çıkartıyorum ve finali o şekilde yapıyorum. Bir tane zincirle kilitliyorum ve sonra bunu arkada iğne iplikle yürüteceğim. Evet. Şöyle crop bir kazak yaptım. Burada size başlangıçların nasıl olduğunu, nasıl yerleştirmeniz gerektiğini anlattım. Elinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. Hiç renk yapmadan direkt yapabilirsiniz. Daha uzun yaparsınız. Artık orası tamamen size ait. Şu beden için şu şuradaki ölçüyü vereyim size. Small yapmak isterseniz bu sayıları kullanırsınız.
kırk bir santim oldu. Boy ölçüsü vermiyorum, kol ölçüsü vermiyorum. Tamamen sizin istediğiniz ölçülerde olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.